Sapanında taşı kalmayan ülkenin tarihinden geliyoruz. Ne Karadeniz dalgaları kesebildi soluğumuzu, ne Dersim ayazında kesilen ayaklarımız vazgeçti yürümekten, ne de Haziran'da kor yanan yüreğimiz sustu. Bu kervan durmayacak kirvem. Elbette yorulanımız olacaktır. Olmak da zorundadır düşenimiz. Baharda buz tutan umutlarımız da olacak. Kavgamızın şanında vardır göğsün gül kokan yerinden vurulmak, vurulduğumuz yerden yeniden kalkmak. Bu kervan durmayacak kirvem. Mayalanmak için döllenen tüm bulutlar yağmadıkça, her gülüşünde mazlum bir çocuğun kopmadıkça zulümler kökünden ve savrulmadıkça karanlığın sonsuzluğuna durmayacak kirvem, durmayacak. Bu göğüs kafesine hapsedilmiş yürek parçalamadıkça demir parmaklıkları, paslanmış bu kör olasıca parmak düşürmedikçe son bir kez tedirgin tetiği, yeşermedikçe molozlar altında kalan nazlı ülkemin bahar gülüşlü kadınları, ellerinde yaralı yüreğiyle aranan mevsim kokulu çocuklar bulunmadıkça kirvem, 17 yerinden 17 defa öpülmedikçe analarımın yüreği ve bu beden taşıdıkça bu umudu, umudun yarınını bir mavzerden fırlarcasına terk etmedikçe bu can bu bedeni ve dalgalanmadıkça emeğin bayrağı Kızıltepe'lerde durmayacak kirvem, durmayacak.